3 aylarda oruç tutmakla ilgili bir hadise var. 3 aylar boyu ben diyor 3 ay boyunca oruç tutacağım. Ne yapacağım? Ramazan-ı Şerif'e kadar orucumu yaslayıp bunu adet edinenler de var. Adeten 3 ay boyunca hemen hemen kaç sene boyunca tutuyor. Maşallah, Allah mübarek etsin. Oruç çok kıymetli bir amel. Ve lakin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde olmayan bir tarz bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazen tutar bazen bırakırdı diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde olmayan şeyi varmış gibi, sünnetmiş gibi yapmak doğru olmaz. Ancak 60 günlük kefaret orucu için niyet edip ben kefaretimi Ramazan-ı Şerif'e kadar bitireceğim diyen bir insan kefaret orucu niyetiyle bunu o arada yapmış olabilir. Ama 3 aylar orucu diye bir oruç ihdas ederek hani bu aylara özel bir ibadetmiş gibi bir tarzla yapmak da elbette doğru olmayacaktır. Ama bu şekilde yapılabilir. Yani kefaret orucu niyetiyle tutulabilir. Veyahut bol bol oruç tutulabilir. Evet, Recep, Şaban aylarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutmayı arttırıyordu. Pazartesi, perşembe oruçlarını ihtimamla tutulabilir. Bir, bunlar çok kuvvetli sünnet. Ortasındaki 3 gün Eyyam Biyad denilen 13, 14, 15 yani tam ortasındaki 3 gününü de aynı şekilde oruçlu geçirmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerinden bu yapılabilir. Yani bunun haricinde zaman zaman tutulabilir ama dediğim gibi yani bunu bir rutin ibadetmiş gibi yapmak doğru olmaz. Bunu da bildirmiş olalım. Regaib gecelerine özel ibadet var mı? İslam'da kandil diye bir şey var mı? Kandil geceleri ibadet etmek diye bir şey var mı? Efendim hemen buraya da bir açıklık getirelim. Bir kere kandil dediğimiz hadise bizim koyduğumuz bir isim. Osmanlı zamanında o gecelere hürmeten hatırlansın, insanların aklına gelsin diye kandiller her yerde yakıldığı için kandil gecesi, kandillerin yakıldığı gece anlamında insanların zihninde yer etmiş. Dünyadaki diğer milletlerde de kandil gecesi diye bir şey duyamayız. Ama mübarek geceler diye bir şey duyarız. Yani şimdi Ali Cengiz oyunu yapan bazıları çıkıyor. Diyor ki kandil yok, dünyanın hiçbir yerinde yok. Dünyanın hiçbir yerinde kandil olmadığı doğru çünkü bu isim kullanılmıyor. Ama mübarek geceler var. Ve bu geceler insanlar bir şekilde evet bizimki kadar camilerin sadece o gece dolduğu şeklinde olmuyor. Ama ve lakin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem regaip gecesini önemini ifade etmiş. Diğer gecelerin kendilerine mahsus geceler olduklarını ifade etmiş. Onlara ait faziletleri zikretmişse biz de bu faziletleri elde etmek için mücadele ederiz. Ama tabii ki şöyle olmaz. Bütün sene yat, O gece git toptan günahları affettir, sonra bir daha devam edelim. Seneye yine resetleriz günahları. Böyle bir şeyin tabii olmayacağını hepimiz ikna alıyoruz, biliyoruz değil mi? Ama şu da denmez ki gelmeyin o gece camilere. Kardeşim adam bir geliyor ya. Belki Allah Celle oradan ona bir ateş verecek, bir heyecan verecek. Bismillah Rabbine yürüyecek. Bu bir fırsat. Fırsatlar gecesi. O geceye ait özel bir ibadette yapılmıyor ki. Yatsı namazı kılınıyor, sohbet oluyor. Bu tesbihatlar zaten bildiğimiz klasik her zaman yapılan şeyler. Hani şöyle olsaydı. Regaib gecesine özel toplanıyoruz. O geceye mahsus şöyle bir namaz var. Tabii ki bu doğru olmazdı. O geceye ihdas edilen ameller olsaydı bu doğru olmazdı. Çünkü Resulullah'ın sünnetinde olmayan bir şeydi. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde yatsı namazını cemaate kılmak yok mu ya? E tamam kardeşim, o gece adamlar geliyorlar burada geceleyin ne güzel namazlarını kılıyorlar. Arkasından bir sohbet dinliyorlar. O zaman ney dert? Dert şu. Maalesef bu işlere takık, yani kalbinde ve gönlünde hastalık olan, zihninde hastalık olan insanlar ümmeti Muhammed'e fayda üreteceğine, onları Allah tarafına rağbet ettirecek geceleri, günleri, amelleri çoğaltıracağına daha çok elinden amel çalmaya, onları hastalıklı söylemleriyle maalesef daha da camilerden uzaklaştırmaya veyahut da amellerden uzaklaştırmaya doğru hareket ediyorlar. Evet, belki bunu bilinçsiz yapıyor olabilirler ama bir gerçek var. Yaptıklarıyla ümmeti Muhammed'e çok büyük zarar veriyorlar. Allah'ım şerlerinden korusun.